Abi, delikanlı, çekebilir. Abiciğim. Ne içersin? Ne yersin?
Şimdi geçeyim içeriye sonra, tamam mı?
Tamam.
Ne yersin ne içersin diyor bak direkt karşıda. Hoş bulduk.
Mesut Ergin misin?
Ay ay ay, çalışıyor hepsi he.
Sen misin?
Evet. Bana ne getireceksiniz şimdi? Çay mı kahve mi?
Gel.
Çay. Çay iste. Hadi tamam.
Sana kola bak, kola kola.
<laughs> Tamam, bana bir tane çay getirin o zaman, tamam mı?
Mesut, Mesut.
Sen mi getireceksin?
Topla kendine, topla topla.
Hadi getirin o zaman. Eyvallah. Teşekkür ederim. Ne çay?
Ses kontrol. Ses kontrol.
Burası bizim kafemiz. Hoş geldiniz.
Bravo, bravo.
Bugün hep birlikte çok özel ve anlamlı bir buluşmaya tanıklık ediyoruz burada. Kentimizin ve bölgemizin ilk engelsiz kafesini hizmete açmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bu mekan yalnızca bir kafe değil, eşitlik, dayanışma ve birlikte yaşam kültürünün simgesi olacak bir buluşma noktası olacağını düşünüyorum. Ayvalık Belediyesi olarak bizler sosyal sorumluluk anlayışımızı her adımda güçlendiriyor. Kentimizin geleceğini kapsayıcılık ve eşitlik temelinde inşa ediyoruz.
Hadi kestik onu. Hadi. Tamam.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ha, gel bakalım. Gel.
Harikasın ya. Teşekkür ederiz.
Evet.
Ali. Sağ ol Ali.
O sıradan geliyor. Gel.
Devam et.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Çok mersi.
10 tane kafeye bedel.
Afiyet olsun.
Ben sana söyleyeyim.
Vallahi.
Tabii ya böyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Başka istedim.
Eyvallah. Hadi bakalım.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında.
Öyle mi? Müşteriye vereceksin. Aslansınız siz. Eyvallah.
Cumhuriyet Halk Partisi sosyal belediyecilikte öncü bir parti. Türkiye genelinde zaten sosyal belediyecilikten dolayı belediye sayılarımız da bundan dolayı arttı. Ama Ayvalık'taki böyle bir engelsiz kafenin açılmasından dolayı Mesut Başkan'ı kutluyorum. Sadece kafe değil, bunların altyapısı da varmış. Okul yeni öğreniyorum ben. Bir de okul varmış. Okuldan geliyorlar. İkisini bir araya getirmek, bu şekildeki çocuklarımızı topluma kazandırmak çok önemli. Bence 10 tane normal kafeye bir tane engelsiz kafe bedel. Bundan dolayı tebrik ediyorum kendisini. Ayvalık bir ilki başarmış. İnşallah buradan biz de bir örnek alacağız. Burhaniye'de de sosyal belediyecinin gereğini yerine getirmiştik ama bir bu eksiğimiz vardı. Bunu da inşallah en kısa zamanda bunu da biz de düşünüyoruz.
Muharrem abi birazcık sağa doğru kayıp bu.
Daha önceden bazı şehirlerde duyduğum, hatta bir tanesini ziyaret ettiğim Engelsiz Kafe'den geçmişte etkilenmiştim. Gerçekten Ayvalık'ta da olması gerektiğine inanan insandım. Ve bunu yerel seçimlerde de mikrofondan, gerek mikrofondan gerekse seçim bildirgemizde böyle bir kafeyi açacağımızın sözünü vermiştik. Tabii Ayvalık için önemli bir sosyal projelerden biri olduğuna da inanıyorum. Şu an burada engelli çocuklarımızın çalıştığını görüyoruz. Hem o hem de belediye işletmesi sayısı zaman içerisinde artıyordu. Burayı da bu şekilde hem belediye işletmesi olarak hem de bunu bir sosyal proje olarak sunmak en doğrusuydu. Ve seçimde vermiş olduğumuz sözümüzü de yerine getirmiş olduk. Burada engelleri de aştığımızı görüyoruz. Ben inanıyorum ki Ayvalık halkı bu kafeye sahip çıkacak. Burada çalışan çocuklarımızı görecekler. Burada gelip hem keyifli ortamda oturup bu keyfin tadına varacaklar. Hem de çocuklarımızla sosyalleşmesi için de vesile olmuş olacaklar. Hayırlısı olsun diyoruz. Sağ olun.
Onları bu mutlu gününde yanlarında olmak için geldim. Çok mutlu oldum Engelsiz Kafe için. İnşallah bundan sonra hep buradayız. Herkesi bekleriz.
Çok mutlu olduk hep beraber çocuklarımızın adına. Yapanın, emeği geçenin herkese çok teşekkür ederiz. Böyle bir yere ihtiyacımız vardı. Rahat rahat gelip oturabilmek için başkanımıza, herkese çok teşekkür ederiz.
Bütün Ayvalık'ımızı bekliyoruz. Çocuklarımıza destek vereceğiz. Onların da böyle bir yerde çalışmasını bizler çok arzu ediyorduk. Onları kalkındıracağız.
Bugün burada Ayvalık Belediyesi'nin gerçekleştirdiği Engelsiz Kafe'nin açılışına geldik. 37 yaşında zihin engelli bir evladı olan bir anne olarak bu tür etkinliklerin, bu tür yapılanmaların bizim çocuklarımızın hayatlarına, bizlere çok ciddi anlamda kalite kattığını düşünüyorum.
Yorulanlar otursun dinlensin. Ha bak yorulmamış maşallah. Genç. Aferin.